Poncik Play.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beklediğimiz spoilerla karşınızdayız. Yani zaten şu an kıyafetimden her şeyden anlamışsınızdır. Evet arkadaşlar, Ay yeni yılı güncellemesi geliyor ve spoilerlar şahane. Bu yıl biliyorsunuz yıl yılan arkadaşlar. Yılan yılan yılı olduğu için biraz daha yılan temalı. Ama yine de yeni sağlık dostlar kıyafetler ve düşünürsem ev gelecek. Ama tabii ki spoilerda ev yok. Ama bu bir tahmindir. Şimdi giriş ekranına bir bakalım. Burada iki tane kıyafet paketi görünüyor. Çok güzel. Ama onların önce ve önce tavşan. Ve arkamda nedense benim arkamdaki evin iki katlı versiyonu var. Photoshoplanmış gibi görünüyor arkadaşlar. Ama e, P K X'e gelecek mi bilmiyorum. Büyük ihtimalle gelir oraya koyduylarsa neden, neden getirmesinler yani sonuçta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de eski kombileri giydim. Bunları çok özlemiştim. Giymek istiyordum arkadaşlar. O yüzden bu güncellemede gündem. Yeni arkadaşlar etkinlik biletimiz geliyor. Bu etkinlik biletim çok güzel, böyle hafif ateşli gibi. Burada yeni Armor'ımızın fotoğrafını koymuşlar. Devamını koymamışlar. Armor'ımızın maskesinden pek bir şey anlamıyorum ama boynuzları var. Ay, boynuz yani derken böyle arkadaşlar hangi hayvanların, gergedan mıydı? Böyle e, şeytan kanatları var. Hafif yarasa kanatları gibi ve gerçekten kırmızı. Ve burada e, görselde fotoğrafta armor'ımız havaya uçuyor ve altından ateş çıkıyor. E, ateşle bir bağlantısı olabilir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Evet, zaten ateşle ilgili bir şey demiş. Hazırım. Evet arkadaşlar, Çin yeni yılında e, mutluluk, şans ve başarıyı temsil ediyormuş sanırım. Tabii ki gerçek hayatta takılıyor mu bilmiyorum. Her neyse, gördüğünüz gibi çok sevimli bir şapkamız var. Bu hayvanın tam olarak ne olduğunu anlayamadım ama çok komik görünüyor. Yeni kıyafet paketlerimiz var ama kıyafet paketlerine bakmadan önce gördüğünüz gibi aynı e, ta, şapka şeyini e, petimize de takabiliriz. Yani alıp bence iyi oldu. Petimize de biraz çok böyle biraz daha kıyafet alalım sonuçta. Şimdi onlara atlayalım. Ben bu yeni kıyafet paketlerini aşırı beğendim. Temaya gerçekten çok uyuyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Evet, şimdi birinci kıyafet paketimize bakalım. Bu kıyafet paketimiz ikili, bir tanesi erkek, bir tanesi kız. Ben özellikle kız olanın saçını çok beğendim. Erkeğin ki böyle küpelerini fark ettiniz mi? Böyle desenli arkadaşlar. Hop, <laughs> ateş attım. Evet. Yeni bir saç geliyor böyle hafif topuzlu erkek olarak. Ee, önünde bir tane çanta var. Ee, ne derim, bel çantası var.
Bir tane böyle rahat bir üst giymiş. İçinde siyah bir e, uzun kollu tişört var. Şort ama şort mu emin değilim o. Birleşik mi şort, şortun içinde tight mi giymiş anlayamadım. Ama gerçekten yeni yıl temasını andırıyor. Öbür kıyafet paketimize ben aşırı bayıldım ve bunu giyeceğimden eminim. Özellikle bu üst e, tek kombini çok güzel. Yine aynı küpeler ve çanta ama onun dışına bakarsanız omuzları olmayan bir tane üstümüz var. Ee, ve belinde böyle bir kemerimsi bir şey var, kırmızı. Çok güzel ve çor çorabın bir tanesi düşmüş, bir tanesi yukarıda. Ben bu saça bayıldım. Aynı eskiden gelen e, şu an takayım hatta hızlıca. E, topuzu saçımızı andırıyor ama iki topuzlu ve bence çok sevimli. Ben kesinlikle bu saçı andırdım, benzettim arkadaşlar hafif. Modeli yani model olarak ama e, iki topuz olmuş ve ben bu saçı yüzde yüz takacağım yani eminim. Direkt takacağım arkadaşlar. Çünkü en son gelen iki topuzlu, yani bende en az olan iki topuzlu kıyafetlerden bir tanesi eski ise ilk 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 eski Luluka paketindeki saç olabilir arkadaşlar. O ben böyle kaldım, bir dakika hızlıca saçımı değiştireyim. Bu saçı takayım bari. Çok sevimli oluyor. Gerçekten çok majestik. Evet arkadaşlar, böyle diyor başlığım. Yeni e, ev eşyalarımız var. Yeni, yeni yıl temalı. Ay yeni yıl, ay yeni yıl temalı. Arkadaşlar bir de unutmayalım, bu yeni ay yeni yılında e, arkadaşlar yılan yılan hayvanı temsil ediliyor. Bakalım burada çok güzel bir lamba var gördüğünüz gibi, böyle aşırı güzel, ben çok beğendim. Bu lambayı gördüm arkadaşlar, ilk gözüme gelen e, dikkatimi çeken oydu. Çok güzel, ben aşırı beğendim. Böyle e, bir tane ip var böyle. Ben şeklini çok sevdim. Hatta bunun şeklinde bir tane lamba vardı ama yer lambası gibi bir şeydi. Sonra burada bir duvar parçası mı diyebiliriz. İşte onun etrafında ejderha gibi bir şey var. Bu bir heykel sanırım. Onun dışında başka bir heykel var. Bu varlığın ne olduğunu anlayamıyorum. Yılan büyük ihtimalle böyle bir ay şeklinin etrafında dolanmış bir yılan olabilir. Ben öyle e, benzettim arkadaşlar. Ve bir sürü iki tane farklı vazo şeklimiz var. Gerçekten güzel. Şimdi öbür fotoğraflara bakalım. Burada bir tane stand yeri var. Kılıç, katana mı? İşte arkadaşlar kılıç e, sergileme bölümü var. Ve bir tane şemsiye ve tabakları koymuşlar. Bence çok güzel, ben bunu kullanırım. Bu koltuk aşırı böyle detaylı. Ben beğendim. Üç tane yastığı var. Ortalarında desenler var ve koltuğun şekli çok majestik yine dediği gibi. Aynı böyle çok asil duruyor. Onun dışında burada başka bir şey var. Bakalım burada yine bir tane masa gibi bir şey var. Bu yuvarlak şeyin ne olduğunu anlayamadım ama orada bir tane çiçek var. Bence çok güzel bu dekorasyonlar. Ee, ve bir tane bu ne denir buna, büyük. Her neyse arkadaşlar, evet.
Şimdi yeni sadık dostlarımıza bakalım. Ben bu sadık dostları beğendim doğrusu söylemesi. dört sadık dostumuz var. bir kaplan, iki tavşan, üç ejderha, dört yılan. Ben yılanı çok ponçik buldum doğrusu söylemesi. Tabii ki mesela sevmeyenler olabilir. Ponçik Mambo sevmedi çok. <laughs> Her neyse. Ben bu e, tarzı yeni festival kelebeği gibi böyle bir hafif tombul olmuş. Ben çok sevdim tipini yılanın. Özellikle böyle kulaklarının böyle çiçek gibi olması çok komik görünüyor bence. İkinci olarak e, tavşanımız var. Bu tavşan böyle gerçekten güzel görünüyor. Ben bayağı beğendim. Çok ilginç bir detayı var. Böyle kulağının altında bir tane pompon var ve o pompon böyle bir ip var gibi arkadaşlar. İlginç geldi bana ama tipi çok güzel, böyle gözlerinin eyeliner çekilmiş gibi <laughs> görünüyor. Ben bayağı beğendim. Bu tarz e, görüyordum sanki e, arkadaşlar, çok güzel. Onun dışında kaplanımıza bakalım. Kaplanımız birazcık farklı. Gördüğünüz gibi e, kaplanımız hafif farklı bir deseni var. Alnı, alnında, göbeğinin ortasında büyüdüğünde çiçek deseni oluyor. Ve arkadaşlar kaşları çok komik görünüyor. Bakalım ejderhamıza. Ejderhamızın kulakları bebekken farklı görünüyor. Ama a, kulak sandım arkadaşlar. Aslında onlar kanatları. Ejderhamızın küçük kanatları oluyor ve e, gittikçe gülüşü büyüyor. Çok komik görünüyor ve boynuzları da büyüyor tabii ki. Ben bu sadık dostlar arasından en çok tavşan ve yılanı beğendim. Yılan çok komik görünüyor. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bir ara bir tane e, şey vardı. Bazı insanların alışveriş bölümünün altında bir tane simge çıkıyordu. O aslında açıkladığımız gibi bir deneme süreciydi. Ama artık gerçek olarak yani geldi. Şimdi gördüğünüz gibi günlük ödül gibi bir şey olacak. Burada her gün kutu verecek gibi görünüyor. Bu kutuların içinden ne çıkacağını bilmiyorum. Arkadaşlar bir de burada Gossip Girl şey demiş. E, üç yüz altmış beş güne kadar gelmek kesinlikle benim e, hedefim olacak diyor. Acaba böyle bir ödül mü verecek böyle üç yüz altmış beş gün bir yıl boyunca her gün girerek ödülü aldığınızı düşünseniz arkadaşlar. Yani yapabilir miyim bilmiyorum ama denemek lazım yani arkadaşlar. Bu kutunun içinden ne çıkıyor bilmiyorum ama her gün size kutu veriyor gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, yeni bir tane e, markayla işbirliği yapılmış. Bu makyaj markasıyla işbirliği yapabildiği için yeni bir tane karakter geliyor. Adı Satiko. Sa e, Serena Serenata gibi düşünün arkadaşlar. Yeni bir karakter geliyor arkadaşlar evrenimize, P K X evrenine. Gördüğünüz gibi çok güzel mavi bir paket. Yüzü gerçekten makyajı böyle mavi ve böyle bir yüz vardı diye düşünüyorum ama makyaj yapmışlar.
Küt, küt kısa saçı var. Önünde perçem var. Ve böyle mor bir kıyafet paketi var. Bu da e, omuzsuz bir tane kostüm. Bence çok güzel. Şimdi e, tabii ki makyajla bir şey, makyaj markasıyla bir işbirliği yaptıkları için yeni üç tane makyaj geliyor. Ve ben bu makyajlara bayıldım. Yani tatlı ama asi gibi bakan bir yüz arıyorsanız bu üç yüzümüz sizin için. Birinci yüz. Kırmızı eyeliner çekmiş ve mavi gözlü ve kırmızı ruju var. İkinci yüzümüz. Pembe e, far sürmüş. Yanağında kalp var ve pembe bir ruj var. Üçüncü yüzümüzün ise arkadaşlar çilleri var, allığı var ve turuncu bir far ve kahverengi bir ruj var. Bu yüzden bence çok sevimli arkadaşlar. Kullanmam çünkü ben şirin suratlıyım ama gerçekten Fashion Star'a gelirse Fashion Star'da kullanırım arkadaşlar. Ben bu güncellemeye aşırı bayıldım. Bu burada Gossip Girl yazmış. iki bin yirmi dokuzun tavuk yılı olduğunu biliyor musunuz? Arkadaşım e, Clotilde büyük ihtimalle tavuğun adı bunu söyledi. Biliyorsunuz arkadaşlar tavuk da gossipçiydi. Gossip Girl gibi, o yüzden arkadaş olmuşlardı. Evet arkadaşlar, ben bu güncellemeye aşırı bayıldım. Umarım videomu sevmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.